Pandemide yaptığınız şeye ben böyle aa, de, diyorlar ki bir yayın var, aman Allah'ım falan. Ne var ya yayın falan. Aa, bir bak.
Senin uy- uyku saatinle çelişen bir saatti o eminim.
Evet, gene de bir arasına deresine katılmışlığım oldu bir iki saniye.
Evet, geldin. Evet. Çok zaten zaten birkaç saniyeliğine insanlar gelebiliyor.
Yani yer bulabildim sonunda.
<chuckles> Bartu çünkü kaba bir biçimde insanları yayından attığı için ama
Bartu Küçükçağlayan'a buradan sevgilerimizi yollayalım. Gerçekten muhteşem bir insan ama bu ülkede bir ikiliyi yan yana getir ve program yaptır deseler ben ikinizi asla getirmezdim.
Evet. Ne alaka bir ikili gerçekten çok saçma.
Ne alaka?
Doğru. Ya biz, emm biz onunla, eee, bir süreç geçirmiştik pandemiden hemen önce.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Onun bir yazdığı bir işle ilgili buluşup duruyorduk sürekli.
Tamam.
Hani üzerine konuşuyorduk, ediyorduk. Bir yandan da arkadaşlığımızın böyle prime dönemindeydik. Tam böyle yeni yükseliş dönemi ve böyle buluşup buluşup Aynen, Kadıköy, ııı, kafelerinde, eee, muhabbet ediyorduk yani saçma sapan ve, eee, tabii ki her şey hakkında konuşuluyor tahmin edersin ki ve, eee, bu çocukta, eee, bazı bilgilerin eksik olduğunu ben fark ettim.
Hu hu, en güzel zamanlar. Hiç şaşırmam.
<chuckles> Hem sektörel hem de, eee, yani bilgi dağarcığı anlamında çöp bilgisi çok az vardı. Ben çöp bilgi biraz yığdım. Biraz da işi hakkında konuştuk ettik filan.
Bravo.
Evet, sonra pandemide de canlı yayın açalım filan falan diyor bana. Sonra ben dedim ki ya niye canlı yayın açalım? Ben istemedim uzun bir süre. Yani ne yapacağız?
Ha, istemedin mi?
Gerileceğiz falan. Sonra benim tabii ki kodumu bildiği için şey dedi, eee, ya hani bu yayın açıp işte canlı yayında garip garip şeyler yapan insanlarla dalga geçeriz falan diyor. Bu pandemide herkes yayın açıp böyle yok işte tiyatro oyunları canlandırmalar, yani büyük büyük şeyler oluyordu açıkçası.
Peki ben şu an deli gibi ne arıyorum? Canlı yayının ismini. Mücbir sebeple, aman be.
Mücbir Sebepler, evet.
Bende de bazen böyle şey oluyor, neydi programın adı ne?
<chuckles> Çok saçma bir ismi var ama yani haklısın.
Mücbir sebepler. Ama asla aklımda tutamayayım diye yaptığınız bu ismi tutamadım.
Sadece hukukçuların aşina olduğu bir terim gerçekten.
Teşekkürler. Evet.
Böyle sözleşmelerin en ücra köşesinde yazan, ııı, t- tabir.
Peki yayını açtınız. İlk yayını hatırlıyorsun herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı. İlk yayını açtık ve yani s- ya gülüyoruz deli gibi. Yani saçma sapan şeyler okuyoruz, eğleniyoruz. Twitter'a giriyoruz filan böyle garip garip şeyler okuyoruz filan.
Tamam.
Sonra yani kapattık yayını, ben dedim ki bir daha yapmayacağız herhâlde böyle bir şey. O da yo yarın yine aynı sa- yani hangi saatte, eee, buradayız filan gibi şeyler söylüyor o karışık cümleleriyle.
Tamam.
Ertesi gün yine açtık, sonra yine açtık ve orada bir kitle oluşmaya başladı. Bir de bizim eşimiz dostumuz da yani garip garip tipler olduğu için aşağıda yani
Garip tipler dediği de en sevdiğiniz isimler ve şu anda alanlarında çok başarılı olan isimler, garip tipler.
Aynen öyle. Evet, biraz garip yani herkesin büyük ve tuhaf personalar işte.
Teşekkürler.
Ben hâlâ öyle bir yerden bakıyorum belli ki.
Tamam. Peki.
Eee, onlar da gelince yani üç beş bin kişi izliyordu o yayınları ilk başta. Sonra a, bu insanlar ne yapıyor burada diye böyle gittikçe yayılan bir, eee, iş oldu. Sonra da yüz binlerce insanın aynı anda canlı yayında bulunduğu ve bir şeyler yazdığı, eee, ve işte markaların koşa koşa geldiği çünkü yani pandemide hiçbir şey yoktu.
Bütün markaların görünmek istediği.
Diziler yok, hiç yani markaların girebileceği bir yayın yoktu, bir şey yoktu.
Evet.
O yüzden tabii gözleri parladı.
Eee, çok iyi oldu tabii bizim için de.
Evet, evet, uzaktan da öyle görünüyordu.
<chuckles> Ne hoş oldu.
Çok eğlenceli görünüyordunuz.
Çünkü markalar yani reklamcılık konusunda da tuhaf şeyler yapmaya başladık.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü
Reklam sektörü böyle reklam görmedi hayatında. Ben yani en son böyle birkaç yayın hatırlıyorum.
<chuckles> Muhtemelen. Evet, muhtemelen.
Yani, eee, elinizdeki ürünlerle değişik yerlerde ben ay yok artık falan diye baktım ama
Evet, gerçekten. Bartu'nun bir klozet kostümü giydiği bir gün vardı mesela.
şimdi demeyeyim dedim onu.
Ben de hadi diyeyim, lanet olsun.
Çok teşekkürler. Zaten tam olarak aklımdaki şey buydu.
<chuckles>
Teşekkürler.
Çok tuhaftı gerçekten.
Evet.
Yani çok da eğlendik çünkü insanların gözüne soka soka reklam yapmak, yani insanlar bir şey reklamı bekliyordu.
Çok.
İşte, ne yapacaklar bakalım bugün filan gibi. Yani o kadar tuhaftı ki ve çok eğleniyorduk tabii ki hep birlikte.
Evet.
Bir de herkesin psikolojisinin çok bozuk olduğu bir dönemdi. Benim de Bartu'nun da dâhil.
Evet.
Ya, ben bayağı böyle, "Ha, bu şekilde hep birlikte ölüyoruz yani." filan gibi düşünüyordum aslında.
Pandemi hepimize öyle bir şey yaşattı gerçekten.
Evet. O yüzden de biraz zaten şimdi bazen bazı şeylere, kesitlere filan bakıyorum. Böyle şeyim, "A, ne kadar fütursuz ve rahat." Yani yarın yokmuş gibi konuşuyorum gerçekten. Çok rahattım yani hiç beni mesela birin ya yüz binlerce insanın izlediğini hissettiğimde yani ben öyle bir lal olur giderim yani. Hiç öyle bir şey yokmuş gibi. Yani ben Bartu'yla FaceTime yapıyorum, karşılıklı konuşuyoruz gibi hissediyorum.
Gibi.
Bartu da bana sürekli diyordu ki "Bak burada üç stat dolusu insan var." filan diye bana anlatmaya çalışıyordu. Ben de bilmem ben nasıl ki statlar, ben hiç gitmedim maça filan böyleyim yani çok kötü. Çok garipti, evet, çok eğlenceliydi.
Peki özlüyor musunuz ve yapmayı düşünüyor musunuz böyle bir şey tekrar?
Yani oradaki duyguyu filan özlüyoruz tabii arada, yani çok eğleniyorduk hep birlikte ama, eee, yani biraz da karanlık bir dönem olduğu için bir daha yani, eee, Allah korusun bu dev bir felaket olması gerekiyor bir daha öyle bir şey yapmamız için yine.
Değil mi? Evet. Yok olmasın tabii ama yani bu, eee, formatı, bu iyi gelen hali ve bu evet gözüne gözüne ama müthiş yaratıcılıkla yapılan reklamları falan.
Olmasın, evet.
Hani bunu devam ettireceğiniz mecralar var ya hala, öyle bir şey hiç düşünmediniz mi?
Evet ama sündürmek de istemedik işte. Böyle, hani, böyle bunu ya pandemiye özel bir şeydi o ve gerçekten, eee, kötü bir ruh hâlini besleyen iyi bir bir eğlenceli ya da en azından bir şey olsun istedik.
A! Doğru.
E, sonra insanlar normal hayatına döndü, seçenekleri çoğaldı.
Doğru söylüyorsun.
Eee, o yüzden de gerek kalmadı yani bize ama o o kotayı doldurmak güzel. Sadece insanların yolda gelip "Bütün pandemim sizinle iyi geçti." gibi cümleleri böyle şey gibi, ay aslında bu iyi bir cümle mi emin değilim yani.
İyi, iyi, iyi.
Evet.
Çünkü gerçekten pandemi ünlüsü ama sonuçta onu devam ettirebiliyorsun ya, o anlık bir ün değil.
Pandemi ünlüsü olmak iyi bir şey mi emin değilim. Evet.
Çünkü senin öyle bir altyapın ve kapasiten var aslında ve iyi ki de oldu ki b- seni kitleler tanıdı.
Evet. Teşekkür ederim.
Bence çok önemli çünkü, eee, ne iş yapıyorsun Melikşah?
Ya, teşekkür ederim.
<chuckles> Çok merak ediyorlar.
Bilmem. Ya ya, o kadar güzel özetledin ki çok güzel yani. Bence de öyle. Ya, üstelik bu devirde ne iş yap yani insanların i insanlara iş baskısı yapılması çok bana aşırı boomer geliyor öncelikle.
Ben de.
Yani arkadaşlar siz slash, eee, generation denilen, yani sizin hepinizin milyonlarca mesleği var zaten.
Ben de aynı fikirdeyim.
Biz sizden öğren Z kuşağından filan öğrendim ben zaten bir insanın bin bin tane işi olduğunu. Eee, onların bile soruyor olması çok garip geliyor bana da.
Bende de öyle.
Yani ben ben ne iş yaptığımı bilmiyorum. Yani bir bir net bir işle tanımlamıyorum kendimi ama hep yazar, yani çoğunlukla ya yazı üzerine şeyler yap yaptım. Yani illa i boğazıma yapışacaklarsa yazar olduğumu söyleyebilirim. Yani yazı yazma üzerine şeyler yaptım hep. Sinema yazarlığı yaptım, senaristlik yaptım ya da, işte, hâlâ benzer şeyler yapıyorum.
Evet.
Yani yazma üzerine bir şey ama ya daha çok artık konuşmaya geçti o iş artık günümüzde. Çünkü insanlar, eee, hiçbir şey okumuyor.
Evet. Okumuyor.
Evet.
Çok, o yüzden kitabını getirmedin. O çok iyi oldu.
Evet, kitabımı getirmediğim çok iyi oldu gerçekten.
Çok iyi oldu. Yazdığın kitabı getirmediğin için teşekkür.
Çok çok iyi oldu.
Benimki de evde. Çünkü sen getirirsin diye düşünüp getirmedim.
Ya, inanamıyorum, inanamıyorum. Yok, vallahi.
Çok bir tane kitabı var. Yani biz okuduk evde. Siz de alıp okursanız, evlerinizde tutarsanız, yani haberiniz olsun. Çok güzel bir kitap.
Çok teşekkür ederim.
Adına bayılıyorum, Arkada Yaylılar Çalıyor.
Ya.
Bayılıyorum çünkü benim çok kullandığım bir laf o.
Ay, ne güzel. A, benim de çok kullandığım bir laftır.
Evet.
Evet.
Arkada Yaylılar çalıyor şu anda.
Ya, böyle biri çok üzücü bir şey anlattığında filan duyarım yani. "Ay, aşk çık bakalım buradan, hadi bakalım yani arkanda yaylılar çalıyor."
Ben tersi, çok gülümsüyorsam mesela ama içimde büyük bir hüzün varsa ve gülümsemek zorundaysam arkada yaylılar çalıyor, bana bulaşmayın, güldüğüme falan da bakmayın derim.
Hımm. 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 Evet işte.
O yüzden kitabın ismi benim için çok anlamlı.
Ay, ne güzel. Evet, yani o bende de, eee, hayatımın önemli bir kısmındaki duyguyu da karşılıyor bu anlattığın şey benim. Yani aslında hep böyle yüzde dev bir gülümseme ama arkada "Hımm." filan gibi.
Olmak zorunda oluyor. Benim en son geçen hafta oldu yani.
<clears throat>
Çok zor bir gün geçiriyorum ama işteyim ve gülümsemek zorundayım.
Hımm.
Ee, yanımda oğlum var. Ona çok, e, a, o, o an için ona aksettirmek istemiyorum bu duygumu falan. Bütün gün böyle gülümseyerek geçti.
Hımm.
Fakat artık dönüş yolunda, e, iş bitti. Ali'yle dönüyorum. Duramıyor yani, gözlerimden yaş akıyor falan. Ee, ben çocuklarımın yanında rahat ağlayabildiğim için orada hani o, anlatarak tabii ki, hiç öyle durduk yere ağlayarak falan değil de e, Ali'ye dedim çok zor dedim yani bir duyguyu böyle yumru gibi içinde bütün gün taşımak.
Hı hı.
Sen bunu hiçbir zaman yapma hayatında.
Hımm.
Hani ben mesleğim yüzünden gülümsemek zorundayım.
Hımm.
Çünkü tanımadığım insanlara bunun hesabını vermek istemiyorum.
Evet.
Mış gibi yapmak değil aslında mesele.
Tabii ki.
Ama dedim sen sen ol bak dedim, hani on saattir içimde bir yumruyla duruyorum yani. Yutkunamıyorum, boğazım düğüm. E, ve dedim ağlıyorum ki rahatlıyorum şu anda, iyi geliyor seninle konuşmak ve ağlamak. Çok büyük bir sorun değildi bin şükür yani ama beni biraz böyle yoran bir sorundu. Çocuklarımla da konuşabileceğim hafiflikte bir şeydi aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla bu zor bir şey. Arkada yaylıların çalması ve gülmek zorunda olmak.
Evet. İşte, ama sen de mesela arkada yaylılar çalarken gül gülmek zorunda olmadığın bir an anı yaşamışsın ya, ben de aslında o histen kurtulmayı biraz da öyle buldum galiba.
Evet.
O kitap da ona yardımcı oldu aslına bakarsan. Yani, böyle şey gibi bir yerden, Yani, eee, arkada yaylar çalıyor çünkü bu sefer bunu yapmıyorum. Yani bu sefer kendimi bu odanın içinde tutup bu duyguyla burada tek başıma kalmak zorunda değilim. Bu duygunun ne olduğunu söyleyebilirim ve insanlar da bunu anlamak durumunda. Yani anlamıyorlarsa ya da buna tahammül edemeyeceklerse yani bir sürü alternatifleri var. Çünkü ben çok uzun yıllar ben de kendi içimdeki daha karanlık yerleri kimseye bulaştırmadan ve onlardaki yükleri a- alabilirim ama ben, hani, paylaşmışım ne gerek var filan gibi, onlara da yük olmayayım filan gibi duygular ama aslında negatif duygular da çok insana dair ve yani onların da çok dönüştürücü etkileri var filan. Yani onlar paylaşılabilir aslında.